Evet arkadaşlar, TR Oyun'dan herkese merhaba. Bugün sizlere Minecraft 1.4.7'nin server kurmayı öğreteceğim. İlk önce Minecraft sitesine girelim. Evet. Tabii ki sizde ilk önce böyle açılacak. Download kısmına basalım. Evet, isteyenler Minecraft Server X'te indirebilir. Ama ben onu tercih etmiyorum tabii ki. Şurada Minecraft Server.jar var. Bunu kullanacağım ben. Evet, masa üstüne yeni bir klasör açalım. Server diye. Evet, kaydettim. Girelim arkadaşlar. Evet, inen dosyamıza iki kere çift tıklayalım. Sonra sayacın %100 olmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi %25, 29, 33, böyle böyle. Bu arada Hamachi ağ kuracağız. Normal portlu olmayacak. %77, 79, 82, 85. Gördüğünüz gibi dosyalar iniyor. 100. Evet, burası %100 olunca bu yazıyı gördükten sonra stop yazıp kapatıyoruz. Kendisi kaydediyor dosyaları. Kaydete dursun. Evet arkadaşlar, bunu kaydettikten sonra server.properties ayarlarına giriyoruz. İşte burada hangi dünyada oynayacaksanız World'da oynayacağız. IP adresi, online mod ne olursa olsun false olmak zorunda. Değilse diğer oyuncular giremez. PvP, oyuncular birbirine saldırabilirsin mi? Hayır, ben saldırmasın istiyorum. Maksimum player 5 kişi oynayalım. Server ismi TR oyun. Boşluk şöyle yapalım. Evet, server IP'sine Hamachi'mizi açalım. Hamachi kuracağız. Gücü aç diyelim. Ben daha önceden ağ kurmuştum TR oyun diye. Size göstermek için bir kere daha kuracağım. Evet, TR oyun 2. Yeni bir ağ oluştur diyoruz. Buradan ağımızın ismini yazıyoruz. Mesela ben ne kurmuşum? TR oyun 3 kuralım. Şifrenizi yazıyorsunuz. 1 2 3 4 yazdım ben.
Evet, açıldı. <clears throat> Buraya da şu IP adresini sağ tıklayarak adresi kopyala diyorsunuz. Şuraya yapıştırıyorsunuz server IP. Yapıştırdıktan sonra kaydet diyelim. Evet, oyunda moderatör olabilmemiz için buraya oyundaki nickinizi yazmanız gerekiyor. TR oyun yazdım ben. Admin olabilmek için. Evet, şu anda serverımız açıldı. Test edelim isterseniz. Word. Güzel. Tamam. TR oyun yazmıştık. Nedense hesabım ban yedi ama. Evet. <clears throat> Çoklu oyuncu diyoruz arkadaşlar. Şuradan sunucu ekle. TR oyun. Siz direkt de bağlanabilirsiniz de. Evet, IP adresini yazdık. Oldu dedik. You can't server. Niye açılmadı? Aa, server başlatmadık. Özür dilerim. Her şeyi yaptık. Biz de server'ı açmayı unuttuk. Tekrar başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi IP adresi çıktı. 25 63'e kadar. Evet, şimdi server açıldı. Yenile diyelim. Evet, 5 kişilik server. 5 kişilik yapmamın nedeni arkadaşlar daha az, yani lagsız oynamak için. Şu anda lagsız oynayacağız. Harita yüklerken biraz bakalım. Benim skinim bu. Çığlık. Şu ayarlardan Java bozduk Java'yı. Normal. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında arkadaşlarımı çağırıp da göstermek istiyordum ama maalesef Hamachi IP falan değiştirmek zorunda kaldım. Tüm kullanıcılar gitti. Bu şekilde server'ınızı oluşturabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala subscribe olursanız memnun oluruz. Çekmemi istediğiniz videolar varsa çekerim. Bukkit vesaire. Yani yardımcı olmaya çalışırım. Tek isteğimiz TR oyuna subscribe olup videoları beğenmeniz. Yani farklı tür video da çekebilirim. Program olsun vesaire olsun. Yani yardımcı olmaya çalışırım. Daha yeni açtık kanalı. 0 abonemiz var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.